Karıcığım.
Sür.
Nereye?
Dışarı.
Hay hay.
Şşt, şşt. Sen ne güzel şeysin öyle ayol.
Şşt.
Hayırdır birader? Yolunu kaybettin galiba.
Evet, bir yere arıyordum ama yanlış geldim galiba.
Sakın! Sakın! Bana senden daha iyisi lazım. Beni en kralınıza götürün.
Çok para isterim. Senin gibiler çok gelmez bizim buralara. Korkarlar. Ama cesur adamsın. Da cesaret pek sökmez bizim bu mahallelerde. Hı?
Seni benden daha tehlikeli yapan ya da şöyle söyleyeyim. Bu mahalleyi benim mahallemden daha tekinsiz yapan şey neyse, bunun ne benimle alakası var, ne de sizinle. Ben o zaman neden korkayım, kimden korkayım?
Zehir derler bendenize.
Kemal,
Neden yapalım Kemal kardeş? Hı? Zor iş vesselam. Hatta para için girdiğimiz onca zahmetli işlerin hepsinden daha tehlikeli. Niye yapalım?
benim hayatımı çaldılar kardeş. Şimdi yeri ve zamanı geldi. Ben de onlardan gerçekleri çalacağım. Ama ben anlamam bu işlerden. Eğer ki sen bu işin ehliysen, bana o gerçekleri getirirsin. Hem baksana sen de sıkılmışsın. Durmadan kazanıyorsun. Taş çalmalarına bile izin veriyorsun ha. Hem sana da biraz değişiklik olur.
Buyur geç otur. Çay ısmarlayayım sana. İncesine girelim mevzunun. Söyle bakalım. Ev nerede?